Arkadaşlar merhaba. Jant boyama işlemlerine devam ediyoruz. Bugün yaklaşık olarak bir hafta mı oldu? Bir hafta oldu. <coughs> Şu jantın kumlanmış hali. Ee, ilk kat astarı attığımız hali bu. Birinci katı, ya ben şöyle bir şey söyleyeyim, ben profesyonel değilim. Ben sadece kendi tecrübelerimi sizlere aktarıyorum. Ben de ee, ismini vereyim, Hakan abim var. Hakan Dilek. Ee, Allah razı olsun, kendisi benimle uğraştı. Ee, şöyle yapalım, böyle yapalım, böyle yap, şöyle yap, bana bütün her şeyi, taktikleri söyledi. Onun söylediğine göre e, gidiyoruz. Şu anda ben ilk defa bir jant boyuyorum. E, profesyonel değilim yani, dediğim gibi. O yüzden e, yani yapabildiğimi, tecrübelerimi sizlere aktarıyorum. Şöyle flash açalım. Heh. Şu, yani şuradaki siyahlıklar sizi aldatmasın. E, kumladık. Bu kumlamada yaklaşık olarak e, videosu var zaten. Bundan önceki videoda o yayınlanmış olacak ya da bunun başında olacak. E, o siyahlıklar sizi yanıltmasın, onlar kapanacak. Sonunda şöyle oluyor. Yani çok tatlı bir renk çıktı ortaya. Ufak tefek hatalar olabilir tabii ki de. Yani dediğim gibi profesyonel bir şekilde yapmıyoruz biz bunu. Ee, ya bu astar astar kapatmak amacıyla zaten hani biraz biraz kapatsın. Geri kalanını biz boyayla kapatalım diye. Bir de boyanın tutunmasını sağlıyor bu astar. Ee, ilk başta tozlama atıyoruz. Gerekirse e, toplamda iki kat olacak ama gerekirse e, üç kat da atabiliriz. Yani iki kat, birinci kat tozlama, ikinci kat yine yoğun olmadan, üçüncü katı yoğun olarak yapabiliriz. Biz ilk katı attık. Şu e, ikinci kata atılmış hali bayağı boya gibi duruyor. E, şayet biz bakacağız buna kendisini çektikten sonra yine hatalarımız olursa, belli ederse ufak bir zımpara gireceğiz. Çok ince bir zımparayla başlayacağız. Onu da e, yine videonun geri kalanında zımpara atarsak söyleyeceğim. Zımparayla hatalarımızı alacağız. Sonra ya boya kısmına geçeceğiz ya da baktık hala çektikten sonra e, astar çok iyi şekilde durmuyor. İnce bir kat daha astar geçebiliriz. Şu an buna devam edeceğiz. Sonunda hepsi bunun gibi olacak. Şimdi bunların astarları bitti. E, astar atma aşamasını da çekecektim ama unuttum. E, bunları astar atarken neye dikkat edeceksiniz? Şöyle bir şey. Çok kollu bir jant olduğu için bu. Öncelikle e, tek tarafına her yere yani fıst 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 şeklinde gidiyorsunuz. Daha sonrasında diğer tarafa gidiyorsunuz yine aynı şekilde. En son zaten bunları yaparken şu kısımlar ve şu kısımlara geliyor astar. Ee, akabininde e, sonrasında Görmüş olduğunuz eksik kalan yerlerin üzerinden geçiyorsunuz. İnce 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 ince. Yani şu kolların üstünden geçebilirsiniz. Sonrasında ee,
Baktığınız güzel duruyor bu şekilde. Yani boya gibi bir şey oluyor aşağı yukarı son kat astarınız. Bu şekilde e, boyayı atarken yine aynı şekilde astarı nasıl atacağınızla alakalı ben yine göstereceğim. Boyayı da aynı şekilde atıyoruz. Onu çekeceğim. Şöyle dört jantın astarını bitirdik. Bu arada e, astar çok zaten kendini belli, belli eden bir şey olduğu için hataları. E, biz akşam yapıyoruz şu an bunu ama e, gündüz vaktimiz çok fazla olmadığı için boyayı mutlaka gündüz yapmaya çalışın. Akşam yaparsanız problem yaşayabilirsiniz.
bir de ee, şöyle bir kabın içerisine sıcak su koyun. Ama böyle kaynar bir su değil. Sıcak su olsun bu. Ee, sıcak su ne işe yarıyor? Bunun içerisine koyarak bir on on beş dakika bekletebilirsiniz boya öncesi veya astar öncesi herhangi bir spreyi. Bu sıcak suya koyduğunuz zaman ee, içerideki hava daha çok sıcaktan dolayı genleşiyor. Aşırı derece kaynar olmasın bu arada, tekrar söylüyorum. Biraz e, genleş, e, yo, şey yapıyor, genleşiyor ve daha fazla hava içerisinde basınç yaratmasını sağlıyor. Böyle de bir yöntem deneyebilirsiniz.
Yine videonun devamında geri kalan yaptıklarımızı anlatacağım. İnşallah size yardımcı olabilmişimdir bu konuda. Yani ben dediğim gibi profesyonel değilim veyahut da daha öncesinde yapmadım, amatörce yapıyorum. İlk defa yapıyorum. Yapmış olduğum hatalardan e, size en azından yapmayın diye diyorum. Bu arada e, zaten bitmeye yakın kendini bu belli ediyor. Bitmeye yakın en sonlara doğru çok dikkat edin. Hatta e, biraz içinde kalabilir. Neden dolayı diyorum. Atarken belli bir yerden sonra e, nokta nokta atmaya başlıyor. Yani e, sprey şeklinde nokta atıyor. Bu da boyanın veya astarın orada kalmasına e, sebep oluyor. Bu da mecburen e, sonrasında ıslak zımparayla onu almanız gerekecek. E, bu yüzden buna dikkat edin. Sonlara doğru mümkünse e, bitmesine yakın artık bırakın spreyi. Diğer spreye geçin. Yoksa yapmış olduğunuz emek boşa gider. Tekrardan e, ince bir zımpara atmak zorunda kalırsınız. Bu astarda belki kurtarılabilir. Ama vernik aşamasında kurtarılamayacak dereceye gelebilir. E, boya aşamasında kurtarılamayacak dereceye gelebilir. Hani astarda belki kurtarırsınız ama özellikle boya ve en önemlisi de vernikte bu çok önemli bir şey. Vernikte kaldığı anda orayı tekrar verniği alayım tekrar atayım dediğiniz zaman çok belli edebiliyor kendini. Hani bu konuda da size e, bunu söyleyebilirim. Video devam edecek. Yine kesit kesit gidiyoruz, kusura bakmayın ama e, yani biz de yapıyoruz, sonrasında gösteriyoruz. Yaptığımız aşamaları göstermeye çalışacağım. Çünkü e, çok fazla yoruldum artık, çok fazla uğraşmaktan dolayı. E, inşallah yavaş yavaş sizlere onları göstereceğim.
Arkadaşlar şimdi yaptığımız sizlere onları göstereyim, anlatayım size.
Şöyle bir şey, şu görmüş olduğunuz kanalların olmuş olduğu yerlere doğru ee, spreyi biz şey olarak içten attık bir de. Şuralara böyle toz toz oldu ama onları ee, iki binlik zımparayla ee, yarın artık yapacağız bunu, akşam saat iki oldu şu an. iki binlik zımparayla o tozları alacağız boya esnasında herhangi bir problem çıkarmaması açısından bize. Buralardan sıktık yani şu şekilde. Daha sonra ilk başta e, iç tarafı astar atıyorsanız, yani şöyle bizim jantımız kumlandığı için biz iç tarafı da astar attık. Çünkü şöyle bir şey, bu açıkta kaldığı zaman su geldikçe, e, karkış oldukça veya her yıkamadan sonra e, belli bir yerden sonra bu şu boyanın olmadığı yerler pas tutmaya başlıyor. Biz de onu önlemek için astar attık. Üstüne de ince bir kat boya atacağız. Çok büyük değil. Hani en azından e, paslanmasını önlemek için yapıyoruz bunu. E, buradan direkt iç tarafa doğru böyle sıktık. Daha sonrasında
En son e, önce şu kanallara, kollara doğru atıyoruz. Bir kat attık, kapatmadı, üstüne devamını hemen bir kat daha attık beklemeden, e, hafif şu şekilde kapanana kadar yani. Sonrasında buraya attık iç tarafa. Sonrasında serpme bir şekilde sıkıyoruz böyle. İste, yani bir iki üç kere falan sıkabilirsiniz.
Aynı şekilde bu da. Bunu da aynı şekilde yaptık. Yani bu iç tarafta oluşan hatalar çok önemli değil bizim için. Bizim için önemli olan görünen yüz, çünkü oraları görünmeyecek. <clears throat> Bu arada ee, toz şeklinde gidiyor bu. Buna dikkat edin. Yani toz olarak yayılıyor etrafa. Atmış olduğunuz vernik. Şöyle göstereyim. Yani şu an bu netlesin şöyle kamera. Görmüş olduğunuz gibi ee, delik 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 gibi duruyor. Böyle pütürlü gibi duruyor. Ama onun sebebi kumlamadan dolayı. Şimdi şöyle bir şey. İlk başta bu kanallar e, şu an atmış olduğumuz o e, kumlamadaki kumlama vurduğu yerdeki o ince ince küçük küçük kanallar e, astarla kapandı. Astarla kapandıktan sonra biz iki binlik zımparayla geçerken zaten üst yüzeyde kalan olan kısmıyla astarla kapanan kısımları zaten birbirine eşitlemiş olacağız bir nevi. E, bunu eşitledikten sonra e, boya atarken boya e, için düz bir yüzey oluşturmuş olacağız. Yani şu an e, o pütürleri doldurmuş olacağız astarla, düz bir yüzey oluşturmuş olacağız. Çok ince bir e, zımpara vuracağız buna. Çok kalın bir zımparayla girmeye gerek yok. Girersek zaten e, astarı kaldırırız. E, şu şekilde bu köşelere doğru şuralara bu kurduktan sonra tekrar şu kenarlara bir kat daha geçeceğim ben. Şu lastiğin iç kısmına doğru giren yerlerde hafiften astarlansın diye. Yani şöyle bir yüzey oluşacak. Şöyle netlesin. Şöyle iç tarafına doğru hafiften bir astar gireceğiz ki boyayı da oraya gireceğiz çünkü. E, lastiğin içinde de boya kalsın diye. Merhaba. Bu şekilde devamında yine. Şu an çok belli olmuyor jantlar ama rengi. Aşağı yukarı şu tona yakın bir ton var. Bunu nasıl gösterebilirim size? Flaşı kapatalım. Böyle çok koyu oldu ya. Belli olmuyor. Gündüz gözüyle anca belli olacak. Yani altın sarısı değil, bronza yakın sarı karışım bir renk oldu. Şimdi burada ne yapıyorum? Şimdi biz jantlara vernik atmadık. Bunun sebebi de rengini değiştiriyor diye. Meguiar's'ın şu boya koruma ürünleri var. İşte wax falan var bende. Bunlar böyle yüz iki yüz elli milimlik şişelerde alınıyordu. Ben aldım, arabaya uyguladım, çok memnunum. Aklıma geldi dedim hani jantlara da uygulayayım ama uygulamaz olaydım. Niye diye soracaksınız. Şimdi onun ara resimlerini koyacağım. Ben işte şuralara ufak ufak sürdüm. Tam sildim. Ee, boyanın üzerinde oraları siyaha döndürdü rengi ve iz bıraktı. Geçmiyordu. İşte e, ince zımparayla ıslak zımpara attık, olmadı. Sonrasında sadece şu bölgeye boya uygulaması yaptık. O da şöyle bir şey. Elimizde sprey e, dibi kalmıştı artık. Yani şöyle söyleyeyim. Şunun üzerinden göstereyim. Yani şu boya kutusu olarak düşünün. Yani bizde şu dip kısmı neredeyse bitmek üzereyken kalmıştı. Biz de onu uyguladık mecburen. Ama o da şöyle bir sıkıntı yarattı bize. Şurada şöyle bir, evet görünüyor mu? Şurada yıldız gibi böyle bir delik bıraktı. Şurada ufak tefek. Burada böyle bir iz bıraktı. Bir de boyayı ee, kapatsın diye sıkarken biraz fazla sıkmışız. Ve şu an şu yazının içi dolmuş. Gördüğünüz gibi boya buradan biraz akmış. Aynen mesela şu an belli oluyor. Bak jantın rengi şu aslında. Özündeki rengi o. Bu şekilde parlıyor. Ama kamerada belli olmuyor işte. Gördüğünüz gibi şurada.
Ufak böyle değişik. Yani boyanın dibini kullandığımız için büyük ihtimalle bu başımıza geldi bizim. İşte mesela şu day beyazının içi de biraz dolmuş. Bu da aynı şekilde. Yani şu taraflara çok kullanmadık. Buraları daha iyi. Şu U F O'yla ısıtıyorum ki onu. U F O'nun şöyle bir mantığı var. Onu da hemen size açıklayayım. Ee, şöyle ki U F O kullandığınız zaman e, bir nevi fırın boya gibi bir işlem oluyor. Fırın boyada ısıl işlem uyguluyorlar. Sıcakta boya kuruyor, iyice yapışıyor. Bu sayede sonradan e, problem yaratmıyor. Ben de o yüzden şimdi boya kurusun diye böyle bir şey yapıyorum. Bu video çok değişik oldu. Birçok hatamız oldu. Birçok yanlışımız oldu. İşte yanlış yaptığımız şeyler oldu. E, bunun haricinde bunların sizlere yapmaması için bu videoyu hazırlıyorum ben. Umarım sizin için yararlı bir video olur. Yani o durum biraz canımı sıktı benim, o yüzden moralim bozuldu. Yani o kadar yaklaşık işte bugünkü günlerden e, Perşembenin gecesi Cuma'ya bağlanan gecedeyiz. Biz bunlarla çarşambadan beri uğraşıyoruz. Yaklaşık olarak on gündür. Yani aşağı yukarı bir sekiz, dokuz, on gündür, dokuz on gündür uğraşıyoruz. Hani bu şekilde bir uğraş, uğraşın sonucunda böyle bir sıkıntı yaratması bizim için üzücü oldu. İşte bir yandan da şimdi vernik kullanmıyoruz. Vernik koruyucu bir katman aslında. E, vernik kullandığımız zaman boyayı koruyor. Yani boyanın üzerinde bir yüzey daha oluşturuyor.
Smoking cigar.
E, aslında verniğin kullanılması gerekiyor.
Damn, I'm wasting my time.
Fakat biz e, vernik boyanın rengini değiştirdiği için kullanmak istemedik.
The chain is so bright. We're looking at fire.
Umarım boyaya bir şey olmaz. Yani şu an onu düşünüyorum bir yandan tekrar. Hani bu, bu şekilde bir şey olduğunda veya işte e, herhangi bir şekilde sonuçta yolda gidiyoruz. Asfalt çalışması oluyor, zift oluyor ve benzeri şeyler. İşte ne bileyim e, yola dökülen bir sürü şey oluyor. Yani çevre koşulları çok farklı oluyor. İşte ormana giriyorsunuz vesaire falan filan. Yani bu tarz bir yerde umarım boyaya bir şey olmaz. Yani bir şey olursa da büyük ihtimalle ya bu kadar çok uğraşmam ben. Bu kadar uğraşmam. Yapacağım tek güzel şey. Yine e, benim bunlar normalde bu jantları ben on yedi inç bunlar. Orijinalinde on beş inç var e, aracımda çelik jant. Onları kullanıyorum şu an. Jant lastik üzerinde duruyor zaten onların da sürekli. Yine bir şey olursa bunları sökerim. Sadece maskeleyip o bölgelere aynı boyadan alıp o bölgeden genel olarak ve sadece o bölgeye uygulama yaparım. Tekrar sökmekle kesinlikle uğraşmayı düşünmem. Bu şekilde yani e, yama gibi düşünerek yapabilirim bunu. Eğer böyle bir şey gelirse yine bunun aynı şekilde videosunu çekerim. Sizlere atarım. Teşekkür ederim.
Black suit, full stack, glass of wine, goes behind her back. Smoking cigar. Damn, I'm wasting my time. The chain is so bright. We're looking at fire. Black suit, full stack, glass of wine.